Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere S G Heroes oynuyoruz. Yanımda Deniz var ama team olmayacağız tabii ki de. Team olmak yasak çünkü. Değil mi kanka?
Aynen.
Ha, başlıyor oyun bu arada.
Team olmayız ama dalmayız yani, bir nevi turuz.
Aynen aynen Turus.
E, yanımıza yaklaşmayız, item vermez, vermeyiz, vermeyiz.
Aynen, item vermek yok.
Oh shit. Güzel itemlar çıktı bana.
Kanka chest açılmıyor ya, chest açmadın sandım ha.
Aynen aynen, bende de öyle.
<laughs>
Diğer chestlere dalasım geliyor.
Hangara gidiyorum ben.
Ben aynı rotama mı gitsem, ne yapsam?
Hangarda item çıkar herhalde. Şöyle baktım mı gözleri çok şekil gözüküyor ha. Oh shit.
Of ya, bende F N S var. F N S'de spam da yapılsa.
Bende olta var kanka.
O.
Oo, güzel itemler çıktı bana, set çıktı.
Aynen, bana da pants çıktı. Aha, bot da çıktı, güzel.
Oo, adam lava açtı la. Fuck you motherfucker.
Bilmez ki.
He?
Fuck, fuck you motherfucker diyorum bu size. <laughs> Ulan sen beynine vereyim.
Dur lan, kendimi öldüreyim amına. Yo, öldüremiyormuşum.
Salak, ölümsüzlük var.
Kanka dünyadan aşağı falan düşünce ortaya gidiyorsun ya. Dur bakayım, bug'ı yapabilirsem çıkacağım buradan.
Atıyor. O taş kılıç.
Eğer yapamazsam yara yedim. Ben burada kaldım amına koyayım.
Item, item kasamazsın. Aga tek chestplate'im eksik, diğerleri full zincir.
Aynen. Tamam.
Olta lazım bana bir tane ya. Daha deminki gibi pro taktiklerle alabilirim öyle.
Hadi çıkabilirim. Hadi.
Başına çıkarsın. Boşuna değil başına. Lan ya aynı ben.
Oba, çıktım. Yok.
Oo, helal olsun.
Ha, çıktım, tamam.
Ölümü bekliyorsun sen? Chain pants'a chain kask var la.
İyi kanka.
Fazladan ama.
İyi.
Onları <gasps> ağzıma sokayım. Hemen koş koş koş.
altmış saniye kalmış kanka. otuz saniyede yenilendiği için. Ee, şunun sonunda chest vardı. Bunu da kaldırmışlar burada.
Salak chestler değişiyor.
S G Heroes şey ee, neydi lan onun ismi? Yani seri olsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, seri olsun isteyenler beğensin lütfen. <laughs> Olsun sen
Ya sus be ya. Ya da işte aha kanka chestler yenilendi bu arada.
biliyorum. Oha la, adam full iron set olmuş. Şaka maka motherfucker.
Ben de bana hangardaki chestleri tekrar topluyorum.
Ben de gidiyorum, buradaki chestleri topluyorum. Da boktan itemlar çıktı inşallah şimdi de boktan çıkmaz.
İnşallah karşımdaki herif güçlü değildir amına koyayım. on saniye kaldı. Şunu üçe alalım hemen.
Güvenemiyorum.
Sonra bir tane de demir bulsaydım iyiydi.
Ağzıma sokayım ya. Oku alamadım ya. Beynime. Evet.
Aa, adam karşımda Mickey. Mickey diye biri kanka.
Aa benimki de aga şey. Tam chestplate benlik.
İki tane oltam var za.
Hay canım benim. Seni var ya. Sen orada yer yer.
İnşallah kazanırım.
İş iş.
<laughs> Baba başladı.
Adamı kesersem.
Let's go. Allah, diğer tuş çalışmıyor arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın. O yüzden herife dalamıyorum böyle.
O kestim aga ben benimkini. G G'ten yaptım. Oo, Iron Sword beni bekler kanki.
Oba, ben de bunu kestim.
O oltam.
Üç tane de- demirim var kanka.
Benim de iki tane.
Dur hemen crafting'i açayım şöyle. Bir tane iron sword yapayım kendime. Heh, tamam.
Ben de yaptım kanka. <gasps> Bakayım, ha giymişim tamam.
Hı. Şunları at şöyle.
Oltam falan da var kanki.
Tamam, benim de oltam falan var. Tamam kanka, herhalde kazanırız ya.
Ölmezsen kazanırız kanka.
Aynen. Ha, Deniz neredesin? Deniz dalma ha.
Tamam tamam yaklaşma. Team olmayacağız diyor amık.
Tamam.
Sonra dalma.
Yaklaşma yaklaşma pezevenk.
Aa burada onun kız kardeşi var daha deminki kestiğimin adamın. Allah kira, kilara adam bu.
Oha. Harbi harbi adam kilo araydı kanka.
O adamı dememiştim ki.
Ama kız kız skinli bir tane şey değil mi?
Eh, kara skin. Mega o mune kilara olması lazım yüzde doksan beş. Ben şu an
Ola herife vuramadım lan. O değil de herife vuramadım.
adam lag'a giriyor amık. Mega'yı arkaladım sayılır. Hacker uç. Böyle uçlar oluyor yani arkadaşlar. Adam şey T N T spam.
Kanka birini kestim, canım çok az.
O diamond yerde diamond buldum beleşten yani.
Bana versene.
Baş. Sen ver bana.
Ben şu itemları hemen atayım kanka, bekle. Heh, tamam.
İbneler full kaçıyor ya, uyuz oluyorum ha. Biz neden kaçmıyoruz kardeş? Biz enayi miyiz?
Kanka biz dört kişiyiz kardeş. Aa, birini daha kestim kanka. G G.
Aga ben de birini G G ediyorum şu an.
Kanka canım çok az. Canım çok az, öldürecekler oğlum beni. Kanka bir Katniss'a giderim, vallahi giderim.
Team olarak. Aga geliyorum yanına, teamiz.
Tamam tamam, beni koru bak, şu arkadaki herif, herifi kes. Iron Sword'un var mı?
Var var.
Tamam, dalma dalma git lan. Lan öleceğim diyorum, öleceğim.
Aa şurada bir delikçi var.
Ha, onu kes kanka.
Aga hacker'a benziyor adam.
Hemen şunu altına koyarsak çok iyi olur.
La piç nereye kaçıyor?
Vur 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 vur.
Hop cidden.
Koyamadım. Kanka ikimiz mi kaldık? Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Tamam bekle aga.
Aa karşıda kanka.
Tamam bekle kanka, dalma bak, dalma.
Tamam tamam, benim canım fullendi neredeyse. Dalayım mı?
Dalma bak kanka. Ölme, dalma, hile falan çıkar. Ha burada ben bunu sikiyordum az önce.
sekiz tane demirim var kanka.
Benim de iki diamond'ım var.
yirmi üç okum var.
Dalıyor. Aga ölüyorum ölüyorum aga ölüyorum. Çabuk gel.
Hile mi?
Yok yok değil. Herhalde yani inşallah. Ha helal. Evet.
Helal.
Kesme aga kesme. Sikerim bak dalağını ha. Aga bak kesen oçtur. Kesen oçtur bak o.
Evet arkadaşlar, ee, Deniz böyle piştik yapıyor.
Bak Oğuzhan.
İşte.
Ya Oğuzhan adam gibi.
S G Heroes.
Adam gibi kapışak bak Oğuzhan canım.
Tamam kanka, kapışacağız, bekle. Şurada bir yemekleri falan halledeyim. Hadi kapışıyoruz.
Bekle kanka canım çok.
Kanka benim de canım çok az.
Ya siktir git yalanını sikerim şimdi ha.
Bana ne, ben V S atacağım. Başladı bile. Evet arkadaşlar. Ee,
Evet arkadaşlar. Evet.
ben bir şey diyecektim. Ha, Facebook sayfamız açıldı. O durumun altında, bu videonun altında yorum olarak görebilirsiniz. Başka da ne diyeceğim ya.
Ne diyeceğim ya.
S G Heroes ikinci bölümü gelebilir.
Ak dur dur Allah aşkına vur.
İsteğe bağlı.
Oğuzhan dur bir. Ya Oğuzhan dur ya. Bak Oğuzhan pislik yapma şimdi. Duruyor.
Kanka ko-, kova var lan bende. <laughs> Ne alakaysa amına koyayım.
Kanka ya iron kılıcımı attın, dalma ya.
Tamam hadi bekliyorum.
Atsana bana sen de iron kılıç.
<laughs> Bana ne?
Eee
Oha lan.
dermişim yani. Ya of canım az ya. Canım az başlamasam keserdim. Çok fena pro.
Oo! Katniss. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. O iki diamond kılıç yaptırmamışım. Hoşça kalın.
Orospusun sen var ya.